Herkese merhabalar, ben Cliff. Bugünkü konumuz kazanma serileri olan takımların serileri bittikten sonra yaşadığı çöküşler. Hangi takımlar hangi sezonda uzun bir kazanma serisi yakaladı? Bu serileri yapan takımların son hali nedir? N F L'de kazanma serisi yakalamak kötü günlerin habercisi mi? Hepsini bu videoda sizler için değineceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden herkese iyi seyirler. Bu hafta oynanan maçlardan sonra Minnesota Vikings altı hafta sonra bu sezon ilk mağlubiyetini an itibariyle almış bulunmakta. Minneapolis basınının gurur veren mağlubiyet diye manşet atabileceği nitelikte bir maç oldu. Vikings son maçını ligin son zamanlarında formda takımı Detroit Lions'a karşı kaybetti. Maç büyük bir taktik savaşına dönüştü. Bu taktik stratejilerin kazananı Detroit Lions oldu. Maçın son saniyelerine kadar başa baş giden maçta Vikings'in az da olsa kazanma şansı devam ederken Sam Darnold'un kötü bir pası ve üstüne yediği sack kaçınılmaz sonu getirdi. Asıl konuya gelecek olursak Vikings'i kötü günler mi bekliyor sorusu bazılarının aklında olabilir. Çünkü önceki sezonlarda Vikings'in serisinden daha uzun seriyi yakalayıp sezon sonu tarihin en kötü günlerini yaşayan takımlar oldu. Açıkçası Vikings beklentinin altında kalabilir. Bunda büyütülecek bir mevzu olmaz. Zaten Hockenson, J J McCarthy gibi oyunculardan yoksun başladılar bu sezona. Beklentinin üstünde de devam ediyorlar. Birkaç kötü haftadan dolayı taraftarlar takımı tefe koymazlar. Üstüne bu seneki coaching staff'ın emek ve çabası çoğu N F L severin takdirini de topladı. Bu sezon istenildiği gibi bitmese de çabanız için teşekkürler denilecek bir takım şu anda Vikings. Ama işin asıl korkutan tarafı başka tabii ki. Asıl hikayemiz iki bin yirmi iki pandemi sezonunda başlıyor. iki bin yirmi iki yılının ana karakteri Pittsburgh Steelers'tı. Steelers rüya gibi bir başlangıç yapmış, lige on bir sıfır ile başlamıştı. Şampiyonluk sesleri yükselmeye başlamıştı. Ta ki Washington maçına kadar. iki bin yirmi iki sezonunda ilk mağlubiyetiyle tanışmış olan Steelers'ta işler beklenildiği gibi gitmedi. Ligin bitimine beş hafta kala dört mağlubiyet daha almışlardı. Ama daha umutlarının tükenmediğini düşünüyorlardı. Ee, Steelers sonuçta A F C North grubunun lideri olarak playoff yapacaktı. Fakat Steelers büyük bir hezimetten habersizdi. bin dokuz yüz doksan beşten beri playoff galibiyeti alamayan, iki bin üçten beri playoff maçı oynamayan Cleveland Browns daha maçın ilk çeyreğinde yirmi sekiz sıfır ile maçı bitirmişti. iki bin yirmi bir sezona gelecek olursak bir diğer kurbanımız ise Arizona Cardinals. Cardinals hiç beklenmedik bir şekilde sezonu yedi sıfır ile başlamış ama sonra işler hiç beklenildiği gibi gitmemişti ve ligi on bir yedi bitirmişti. Yine Steelers gibi playoff'a büyük umutlarını taşıyan Arizona ekibi o sezon şampiyon olacak olan Los Angeles Rams'e toslayıp elenmişti. iki bin yirmi iki sezonuna ise belki de bu kazanma serisinin sıkıntısını iki sene yaşamıştır diyebileceğimiz bir takıma geçiyoruz.
Bu takım Philadelphia Eagles. Eagles iki bin yirmi iki sezonuna sekiz sıfır gibi bir seri ile başlamıştı. Fakat onlar da bir yenilmezlik serisinden sonra Steelers ve Cardinals gibi tökezleme dönemine girdiler. Fakat Eagles'ın diğer takımlardan farkı playoff'ta fark yaratmaları oldu. Kendileri Super Bowl'a kadar gitmeye başardılar. Acaba şampiyon mu olacaklar dedirttiler. Ama Patrick Mahomes ve bir Super Bowl klasiği comeback atarak Chiefs'e bir başka zaferini daha kazandırmış oldu. Eagles'ın durumu sadece böyle de kalmadı. Bir sonraki sezona da iyi başlayıp kabus gibi bitirdiler iki bin yirmi sezonunu. Her şey ligin on birinci haftasındaki Kansas City'de oynanan Chiefs maçıyla başlamıştı. Eagles deplasmanda Chiefs'i yirmi bir on yedi yenmiş, her şey iyiydi. Fakat Eagles head coach'u Nick Sirianni maçtan sonra soyunma odasına giderken "Görüşürüz Chiefs taraftarları" diyerek Super Bowl'a gönderme yapmıştı. O günden sonra iki bin yirmi dört sezonuna kadar Nick Sirianni'ye bir antipati oluştu. Bu antipati duyanlara Eagles taraftarları da dahildi maalesef. Az önce bahsettiğimiz Chiefs maçından sonra Bills maçını da kazanan Eagles derecesini ona bir yaptıktan sonra sezon sonuna kadar sadece Giants maçını kazanmış, diğer bütün maçlarını kaybetmişti. iki bin yirmi bir sezonunda da olduğu gibi Raymond James de Buccaneers'a karşı Wild Card'da kaybetti. Konuyu özetlemek gerekirse uzun kazanma serilerinin aslında kötü günlerin habercisi olabileceğini gördük. Minnesota Vikings bu sezon altı maçlık galibiyet serisinden sonra ilk yenilgisini aldı. Ancak takımın performansı hala umut verici. Geçmişte Pittsburgh Steelers ve Arizona Cardinals gibi takımların serilerinden sonra yaşadığı çöküşlere bakarsak bu galibiyetler her zaman istikrar garantisi sağlamıyor. iki bin yirmi iki sezonundaki Philadelphia Eagles da seriler sonrası tökezledi. Ancak Super Bowl'a kadar ilerledi. Videomuzu bitirmeden önce bir takıma değinmemiz gerekiyor. Bu takım kuralları baştan yazabilecek bir takım olduğu için en son konuşulması gerektiğini düşündüm. Şu an iki bin yirmi dört sezonunun namağlup tek takımı olan Kansas City Chiefs. Kansas ekibi Ravens, Bengals ve forty-niners gibi son yıllardaki en büyük rakiplerini eksik running back ve wide receiver oyuncularına, hatta bu sezon düşük formuyla dikkat çeken Travis Kelce'ye rağmen yenip yoluna namağlup devam ediyor. Normalde Cardinals eksiklerine ve sıkıntılarına rağmen çok iyi sezon geçirip büyük bir çöküş dönemi yaşamıştı. Ama aynısı Patrick Mahomes ve Kansas City Chiefs için geçerli olacak mı önümüzdeki haftalarda göreceğiz. Sonuç olarak kazanma serileri bazen büyük düşüşlerin habercisi olabilir ve asıl önemli olan takımların bu süreçte nasıl ayakta kaldığıdır. Bu süreçte en güçlü ayakta kalabilecek tek takım Kansas City Chiefs olma ihtimali olduğu için onlara ayrı bir parantez açtık. Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.